Kibar abla niye o kadar düşündün yemeği yerken?
Anlamaya çalışıyorum.
Yok. Anladım.
Bir rengin döndü ama bir kızardın sen, ne oldu?
Sebzeli toplar istediğim gibi gelmedi.
Nasıl senin sebzeli top dediğin senin nasılmış?
Anne hazırlan, geliyor bombardıman.
Gelmedi derken sen siparişi nasıl verdin de gelmedi? Ha? Sen kargoya ne söyledin de? Nereye sipariş verdin?
Hangi restorantasın sen?
Ben sipariş verdim.
Çenem ağrıdı.
Köfteler gelmedi. Nasıl kız verdin?
Ama az önce garson tepsisiyle geldin ya, kadın kendini.
Sipariş mi verdiniz içeriye hanımefendi?
Anne bugün Kibar ablayla kızı pek böyle açılmış değiller mi?
Bekleyeceğiz.
Bu sabah dedi zaten geliyorum. Döktüre döktüre geliyorum. Gel bacım gel.
Bekle.
Ama ben dedim annemin içinden bir canavar çıkacak, hazır olun diye.
Kızının da çıktı maşallah. Hiç sen...
Ben dün de böyleydim.
Kibar abla ne oldu sana bugün? Bambaşka bir kibar oldun.
Kibar teyzeciğim dün çok sessiz sakindin. Tabii kendi günündü. Çok minnoştun. Bugün ne oldu böyle?
Ya güldürmeyin beni bir.
Canım.
Tamam sen iç kolanı rahat rahat.
Siparişiniz geri alınmaz. <laughs> Gelen gelmiştir.
Şimdi daha çok böyle patlıcanları falan kızartıp tepsiye koyup içine köftelerini koymanı...
Heh. O islim kebabı, kürdan kebabı.
Yok yok içine değil. Sebzeli dedin ya. Böyle patlıcanı, biberi kızartacaksın.
Ha bu öyle değil.
Tepsiye döşeyeceksin. Topları da üstüne koyacaksın diye bekledim.
Bunda sadece havuç, soğan, kırmızı kapya biber var. Bunlar ayrı bir pişiyor tavada.
Sote yaptın.
Tamam mı?
Bezelye de yakışır mıydı?
Heh.
Bilmem denersin.
Yakışabilirdi.
Tövbe yarabbi.
Hayır.
Yakışabilirdi
Sen bunu nasıl
Kıvam şey.
bence.
yaptın? Bir anlat arkadaşlara.
Ama köftesi içi.
İçinde hiç baharat, tat, tuz hiçbir şey yok.
Dur soracağız tek.
Hepsinde de var.
Baharatını hiç tadını alamadım. Kıymanın tadını alamadım.
Köfte gibi değil sanki bu.
Sanki pişmemiş gibi.
İçinde patates püresi var.
Ha, ondan olabilir.
Heh. Soğan var. Baharatların hepsi var. Bunlar yoğruluyor. Yumurta var. Tamam mı? Soğan var.
Patates püresini kıymanın içine mi koyup yoğuruyorsun?
Evet, aynı içine koyup yoğuruyorsun. Dolapta
Köftenin içinde püreyle yoğuruyor.
bekletiyorsun.
Onun için içi böyle yani.
Ayrıca bir tavada soğanı, kırmızı biberi, havucu bunları bir yağda kavuruyorsun. Çok azıcık bir salça koyuyorsun. Tekrar onlar kavrulduktan sonra üstüne domates sosu döküyorsun. Bu böyle pişiyor. İnmesine yakın da biraz da su atıyorsun hani çok katılaşmasın diye. Bunu pişirdikten sonra tepsinin altına biraz bu sostan döküyorsun. Sonra köfteleri top gibi yapıp tabii çiğden, hepsi çiğden.
Çiğdem mi fırına veriyor?
Düzüyorsun, üstüne de kalan sosu döküyorsun. Üstüne de kaşarı döküp fırına veriyorsun. Ha bunun
Evet pilav nasıl olmuş Kibar abla?
Dur pilavdan
Ha tadına bak kız ona teker teker değil birden yiyin hepsini.
yok yok. Bir pişmemiş geldi, bir daha tadına bakacağım nasıl diye.
Ha bir daha bakacaksın buyur.
Pilav tane tane güzel.
Beğendin mi pilavı?
Güzel.
Salata?
Salatanın hiç tuzu yok.
Ne oldu?
şimdi sen bir kıt hep tuzlu yiyorsun ya.
Bir kıt değil, hiç tuz koymamışsın.
Attım ama tabii olabilir yani ama attım.
Yani böyle çok yal kimin mi olmuş yoksa?
Bana öyle geldi Kadir.
Sana yal gibi geldi.
Yani hiç tuzsuz geldi bana.
Ay
Attım yani.
Ama tuz
Sen
anneme dur bakayım.
Savun yemeğini yal gibi dedi pilavına.
hayır ben attım diyorum ya.
Ortadayım bir
Attım yani şimdi Kibar.
Kız sana attım mı atmadım mı
dakika. Tabii.
Şimdi Kibar'cığım sen bizden bir kıt tuzlu yiyorsun ya, yani sen biraz fazla tuzlu
demiyorum.
Durun bir dakika, ben doğruyu söylerim bir dakika.
yiyorsun.
Ben bakıyorum.
Ha sen hem de sen. Sen neredeciğim?
köftesini beğenemedim.
Salata tuzlu mu?
Tuzsuz olduğu için salatasını
Ben bakayım dedi ya.
Yok, beni rahatsız
beğenemedim.
İmran teyze sunucu bugün.
etmedi.
Dur ben tek tek soracağım. Kibar abla salatayı beğendin mi?
Salatasını beğenemedim. Şimdi tuz koydum yiyorum, dur.
Hı, bu da öyle bak. Peki bir şey diyeceğim. Niye o elin sürekli böyle duruyor? Yani yemeğin tadına bakarken böyle, böyle.
Bilmiyorum ki. Hoş hoş.
Aa, ben altınlarımı takmamışım.
Hoş hoş.
Ay hemen takayım, olmaz.
Koş.
Aa,
Şimdi böyle el
Aa, kimin havası?
ev sahibine bak.
hareketi yapıyorum diye sana öyle gelmiş olabilir mi?
Tabii ki altınlarım olmadan olur mu?
Tatlıya geldik zaten, gün bitti.
Aa, dur dur olmaz.
Aa.
Ev sahibi bizi
Ev sahibi gözümüzü
Siz
evde
doyuracak.
yemeğinizi yiyin, yiyin.
bıraktı. Masada bıraktı bizi.
Kız anne o kadar da gösterme. Dost var, düşman var. Çelik kapıyı yenilemem lazım. Hayır bir senin dikkatini çekmedi mi? Kibar abla yorum yaparken sürekli eli böyle, sürekli eli böyle.
Hayır, el hareketi yapıyorum ya ondan oluyordur Kadir.
Hayır elini hareket etmiyor ki, sabit. 10 dakikadır <laughs> böyle duruyorsun.
Yalan. Bakar mısınız kameraya lütfen? Ne yapayım, elimi böyle mi saklayayım Kadir?
Kız gel, Allah'ım gitti bilezik.
Ay olur mu? Olmaz. Tak takıştır. Sonra kızıyorsun takmayınca bana.
Hı.
Tamam.
Niye altınlarını?
Evet, doğru söylüyor.
Takacağın yerde de takmıyorsun ama.
Ama şimdi unuttum ben onları.
Hı, tamam.
Ay.
Evet, salatayı beğendim. Tuz attıktan sonra beğendin mi?
Güzel.
Tamam.
Ekşisi yerinde.
Cemile?
Ben pilavı çok beğendim. Bence tane tane. Lezzeti de güzel. Yağı falan da güzel bence. Kuru değil. Köfteyi de beğendim. Biraz sanki baharatı fazla ama ben baharatlı sevdiğim için beni rahatsız etmedi. Ama sevmeyen biri için, midesi hassas olan biri için. Mesela Naide ablaya belki dokunabilir.
Ne Naide ablanın midesi hassas mı? Bizimle her şeyi yiyor.
Aslında hassas bayanım.
Evet, o hassas biraz. Onun dışında salatada soğan beklerdim. O olabilirdi bence. Evet.
Cemile'cim, bunda baharat fazla mı?
Bana öyle geldi bir tık.
İşte damak tadı.
Acılı gibi geldi.
Kibar abla da az önce hiç tadı yok dedi, işte baharatı yok dedi.
Baharat bana öyle geldi. Bir de sanki köftenin içinde bezelye de olsa güzel olabilirmiş.
Peki.
Sebzeli ya.
Bunda yok işte yani.
Doğru
Ha.
Sebzeli
Tarifte yoksa.
olabilir.
Ha.
derken içi sebzeli değil.
Soteli kenarında.
Hı.
Tamam.
Sebze dışı.
Bunun adı sebzeli köfte topları mı?
Evet, evet. Altında sebze olduğu için.
Güzel yani, genel olarak beğendim ben.
Kibar ablanın ana yemeği mi daha lezzetliydi, bu ana yemek mi daha lezzetli?
Bu.
Bu daha lezzetli.
Hı hı.
Anneminki pişseydi
Evet.
Tabii.
Daha ağır, daha lezzetli olabilirdi.
güzel olur.
Aynen.
Kibar abla bunu da yapamayan buraya katılmasın der misin?
Kibar teyze deme, ben de katıldım.
Yani.
He?
<laughs>
Yani.
Naide abla?
Pilav güzel, tane tane ama keşke karabiber atmasaydım Ümran ablacığım. Ben pilavda sevmiyorum mesela karabiber. Yani tercih, evet.
Tercihe mi bırakılsaydı?
Evet, yani ben sevmiyorum karabiber.
Orada özür dileriz.
Evet, yok canım, estağfurullah, olur mu Ümran ablam?
Şimdi dekor
<laughs>
Ha, sona
falan süs.
Ha, sen evet,
doğru.
Ha.
sen süs olsun diye belki attın ama ben sevmiyorum gerçekten. Şimdi <laughs> inşallah ben bu evden sağ salim çıkarım.
Yok çıkarsın. Biz Kibar abladan sağ salim çıktıysak sen de çıkarsın.
Niye? Bir korkun mu var, yorum yaparken çekiniyor musun?
Yok hayır çekinmiyorum. Şimdi bana altı pişmemiş gibi geldi Ümran ablacığım. Köftenin altı pişmemiş ve havuçları bana diri geldi. Hı hı.
Şimdi içinde bak
Ha, içinden konuş, hiç duymayalım Nesli.
Ama sıra bana gelmedi,
içinde
Ha.
gelsin de konuşacağım.
normal hani kıymadan hariç patates var.
Ha, ben havucun tadına bakmamıştım.
Patates olan bir şey muhakkak yumuşak olur.
Diri gerçekten biraz.
Hani normal kıyma köftesi gibi pişmez.
Ama altı pişmemiş Ümran ablacığım. Yani içi de öyle yumuşak. Belki bilmiyorum patatestendir.
İşte patates püresi olduğu için ha.
Ha ama
Şimdi
Peki şöyle yediğinde kıyma gıcır gucur geliyor mu ya da bir
kırmızılık.
ben yani püre daha çok gibi sanki içerisinde.
içinden bir kan?
Çok yumuşak geliyor böyle.
Yani tamam
Zaten içine püre koydum diyor.
Yani ki
püre daha çok gibi. Yani ben püre tadını daha çok aldım kıymadansa.
ama şeyi o. Koyulan şey yani kıvamın ölçüsü her şeyi o. Hani ben
Ah Ümran abla. Seni kim yaktı bu menüde? Seni kim yaktı? Doğruyu söyle.
hayır menüde yani baktığım şeyde menü bu. İçindeki evet.
Günlerce internetten yemek aradı, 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 sonunda bunu bulmuş.
Ümran ablacığım.
Yani iddialı olarak bunu mu bulabildin Ümrancığım?
Ümran ablacığım ben bu <laughs> Evet
O kadar becerikli Ümran. O kadar
Hayır şimdi
ben de.
becerikli Ümran.
tadına bakın. Tadı yenilir mi? Bir misafirinize bu yapılır mı? Yapar mısınız?
Evet, bence yapılır.
Ha onu söyleyin bana.
Nasıl?
Bir misafiriniz geldi mi?
Ümran ablacığım.
Bu yemeği sunar mısınız?
Olmaz.
Hazırlar mısınız?
Normal bir misafire sunulur.
Davet menüsünde köfte
Değil mi? Köfte olmaz mı?
Neden?
Ne olur?
tavuk davet menüsünde et.
Niye, ne alakası var?
Et Ümran ablacığım.
Et alamayan ne
Tavuk.
Evet.
yapsın?
Her şeyin bir adabı var sen de
Abartıyorsunuz.
Şimdi eve de çağırmazsa
Cemile.
Hı.
Bak Cemile ne diyor?
Hı.
Her şeyin bir adabı var şimdi.
Ne alakası var? Bence yanlış düşünüyorsunuz.
Bence de yanlış.
Yani bana da
Nasıl yani?
Tam tavuk hadi gene neyse de köfte olur yani.
dediniz ki şimdi senin elinden bir iş gelmiyor, bir iş gelmiyor.
Köfte pilav yani bunlar.
Ha, gök gürlüyor sandım.
Ben de kalktı gidiyor.
<laughs> Yorumlara ortalık dayanmıyor.
<laughs> Şimdi ben de çocuğuma yeri geliyor pilav köfte yapıyorum yani.
Ne alaka?
Çocuk menüsü mü?
Çocuk menüsü mü yani?
Ne demek ne alaka?
<laughs> Çocuk bu kadar baharatlı yiyebilir mi?
Sen oturup çocuklarına bu köfteden mi
Bu ne
Gidiyorum.
yapıyorsun?
fena var ya bu Ümran
Ben
Anne?
teyze.
gidiyorum.
Nayda, sen çocukların oturup günlük bu yemeği mi yapıyorsun?
Kadir sen.
Günlük yapmıyorum ama
Bir şey diyeceğim.
Yapıyor musun?
yapıyorum tabii ki
Çocuk
Kaç kere yaptın?
köfte.
menüsü, Nayda abla çocuk menüsünün yanında bir hediyesi mi eksik?
Ay çocuk değil. Çocuk menüsü demeyelim, genç menüsü <laughs> diyelim. Çocuk menüsü olmaz.
Z kuşağı.
Sen böyle şipşak mı yapıyorsun bunu evde çocuklara?
Hayır, bak, hayır hayır ondan söylemedim. Bana dediler ya hani, seni çok merak ediyoruz, senin elinden bir iş gelmiyor şöyle böyle falan.
Ben demedim.
Ben Ümran ablayla Neslihan abladan gerçekten çok umutluydum ya.
Niye?
Çünkü benim üstüme çok geldiler. Sen bir şey yapmıyorsun, sen bir şey beceremezsin.
Yapmıyorsun
Ben
Kız görmedik hiç.
Nahide.
Kendin de söylüyorsun ki ben yemek yapmıyorum diyorsun.
de evet.
Deyince ne olur?
Ama yaptığım zaman da yapıyorum. Ama sizden de bu kadar basit beni beklemiyordum şimdi Ümran ablacığım.
Ama biz... Niye kötü mü? Yenmiyor mu? Tadı tuzu yerinde değil mi?
Yok pilavın çok güzel.
Az önce gel.
Köften olmamış Ümran ablacığım ve
Olmamış, neyi olmamış söyle. Ne eksik?
Davet sofrasına uygun değil diyor köfte.
davet sofrasına uygun değil ve bana pişmemiş gibi geldi.
Ama sade bir köfte değil ki. Hani kuru bir köfteyi kızartıp getirmedim ki.
Ne var?
İçindeki bak aşamalar var, neler var.
Havuç.
Çocuklarıma da yapıyorum diyor.
Sen çocuklarını köfteden yapıyor musun?
Tabii ki köfte yapıyoruz Ümran ablacığım.
Böyle içine patates püresi koyup altına kuru köfte yapıyorsun.
Ha, yok koymuyoruz canım. Normal köfte, patates.
Onunla bununla ama fark var yok mu?
Şimdi uygun değil bir davet sofrasına köfte.
Uygun değil.
Tabii ki de.
Nesli, bu davet sofrasını merak ediyor musun? O uygun değil, bu uygun değil.
Bence uygun.
Bence de uygun.
Kıyma da et sayılır yani.
Yani ki
Kıymayı bulduğumuza şükrediyoruz diyorsun.
Çok şükür canım, ona bir şey dediğimiz yok.
Yani tamam hadi tavuk neyse de.
o da et.
Yani bu davet sofrasını merak etmiyor musun? O çorba uymaz, bu köfte yenmez, bu nasıl bir davet sofrası?
Sunumu.
Yani
Naide ablanın gününü merakla
Bir sorar mısın Naide Hanım'a?
o davet sofrasında ne olacak?
bekliyoruz yani.
Nasıl ne olacak?
Hani onu beğenmiyorum, bunu ne olacak o?
Yok, ben beğendim, ben beğenmedim demedim mi?
Uymaz diyorsun ya.
Hayır, davet sofrasına uygun değil diyorsun ya.
Uymaz diyor.
Pilavı çok güzel olmuş mesela.
Hayır, uymaz diyorsun.
Köfte iç açısından. Nesli diyor ki bu davet sofrasına gider.
Köfte ve tavuk. Köfte ve tavuktan ziyade bir et tercih edebilirdi Ümran abla da, bir et yemeği.
Bu da et. Hak, yani bu da et. Yani ben başka bir şey koymadım ki buraya. Ha köfte yapmış koymuşum.
Ne diyorsun Neslihan ablacığım?
Bence olur köfte yani
Çok.
Üstünde kuru köfte getirmemişim.
olur.
Kızartıp hani ha tabii dersin ki ya bir kuru köfte kızartmış getirmişsin.
Ya tercih meselesi tabii ki de olabilir. Bak bu benim düşüncem. Yaparsınız, güzel olur. Ben beğenirim, notumu da veririm, saygı da duyarım. Ama bana göre değil.
Yorumuna saygı duyulmasını mı istiyorsun?
Yok, duymasalar da olur. <laughs> Ben yapayım, ortaya atayım da bombayı.
Ben yapacağımı yaptım. Peki Neslihan Hanım, siz nasıl buldunuz?
Ben pilavını çok beğendim. Köftesini ben de çok beğenemedim.
Hangi manada beğenemedin? Uygunsuzluktan mı?
Yok, hayır. Davet sofrasına bence uygun. Ben Naide o konuda katılmıyorum. O anlamda değil. Değil mi? İçi boş.
Boş bir yorum muydu?
Boş zırıltı diyor bana <laughs> şu an.
<laughs> Havuçları biraz çiğ, diri
Diri, diri kalmış.
Evet.
kalmış. İçi de ya patates var diye herhalde çok yumuşak geldi bir.
İşte patatesin
Yani ben
He.
püre.
köftenin tadını alamadım patatesten.
Şey yapsın olsaydı mesela kıymayı çok koyup da az bir şey püre koysaydım.
Kıyma çoktu zaten.
Bilmiyorum.
4 tane patates var bunun içinde püre
Ha.
Yok
olarak.
Ha, çok fazla.
Tabii 4 tane, 4
Tarifte de 4 patates mi?
Ha, çok fazla.
tane, 4 tane.
çok çok fazla.
Kıyma ne kadar?
750 gram, bu da 750 gram.
Ha,
Hepsi
Çok fazla Ümran
çok
bir yani hiçbir şey
ablacığım.
fazla
kes.
Yani patates püresi senin kıymalarını bastırmış.
gelmiş Ümran. Bak çok yumuşak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.